Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimizin Duaları 6. Kısım. Allah'ım, senden beni cehennemden salimen kurtarıp emniyet içinde cennete koymanı diliyorum. Ey güzeli açığa çıkarıp çirkini örten, ey günahlardan dolayı kullarını hemen müahaze etmeyen ve perdeyi yırtmayan, ey affı güzel, ey mağfireti bol, ey rahmetini her yana saçan, ey kullarının gizli yakarışlarını duyan, ey bendelerinin arz-ı hallerini ilettikleri yegane merci, ey affı safı geniş olan, çokça ihsanda bulunan, kullarının istihkakından önce nimetleri daha baştan bahşeden, ey Rabbimiz, ey Seyyidimiz, ey arzu ve dileklerimizin en son ufku, ey Allah'ım, senden vücudumu ateşte yakmamanı diliyorum. Cehennem azabından, açık gizli bütün fitnelerden, Deccal fitnesinden de sana sığınıyoruz Allah'ım. Bela cenderesine, bela ağına duçar kalmaktan, şekavetin gelip çatmasından, hakkımızda takdir buyuracağın acı kazadan ve davranışlarımızda falso ve fiyaskolar içine girerek hasımlarımızı sevindirmekten yine sana sığınıyoruz. Ey kalpleri dilediği gibi evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi hakka kulluğa çevir. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Ey merhametler merhametlisi Allah'ım, bizi bağışla, bize merhamet et, bizden razı ol, bizden kabul buyur, bizi cennetine koy, cehennemden koru ve halimizi, her işimizi ıslah eyle. Allah'ım, lütuflarını artır, eksiltme, bizi yücelt, hakir düşürme, bize ihsanlarda bulun, mahrum eyleme, bizi tercih et, başkalarını bize tercih etme, bizi senden razı et ve sen bizden razı ol. Allah'ım, seni zikir, sana şükür ve güzelce ibadet edebilmemiz için bize yardım eyle. Allah'ım, bütün işlerimizde akıbetimizi güzel eyle. Dünyada rezil rüsvay olmaktan ve ahirette de azaba maruz kalmaktan bizi koru. Allah'ım, bizi günahlardan uzak tutacak bir haşyet, cennete ulaştıracak bir taat ve dünya musibetlerini önemsetmeyecek kadar yakin bahşet. Ömür verdiğin müddetçe kulaklarımızdan, gözlerimizden ve kuvvetimizden istifadeye bizleri muvaffak eyle. Onları hep kusurlardan salim eyle. Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ve düşmanlık edenlere karşı bizi muzaffer et.
Bizi dinimizle alakalı musibetlere maruz bırakma. Dünyayı en büyük hedefimiz, tek düşüncemiz ve ilmimizin varıp dayandığı son nokta yapma ve bize merhamet etmeyecekleri üzerimize musallat etme. Allah'ım senden rahmetini celbedecek amelleri, mağfiretine götürecek vesileleri, her türlü günahtan selamette kalmayı, bütün iyiliklere nail olmayı, cennete ermeyi ve cehennemden kurtulmayı diliyoruz. Ey merhametliler merhametlisi Allah'ım, üzerimizde bağışlamadığın günah, gidermediğin gam ve tasa, ödemeye muvaffak kılmadığın borç, rızana uygun dünya ve ahiret ihtiyaçlarımızdan isaf buyurmadığın bir şey bırakma. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve bizi cehennem azabından muhafaza buyur. Allah'ım Nebi Ekrem'in Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem senden istediği her hayrı biz de istiyor. Yine Nebin Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam sana sığındığı her türlü şerden biz de sana sığınıyoruz. Şüphesiz her hususta kullarına yardım edebilecek bir tek sen varsın. Bütün dilekler de sana ulaşır. Çünkü gerçek güç ve kuvvet sahibi sensin. Allah'ım bilerek sana bir şeyi ortak koşmaktan rahmetine sığınıyor. Bilemediğim hususlarda da mağfiretini diliyorum. İnsanlığın iftar tablosu Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Rabbi olan Allah'ım ne olur günahımı bağışla, kalbimde gayz ve hiddeti gider ve dalalete sürükleyen fitnelerden beni muhafaza buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.